Köşeye sıkıştıysan, darbeler aldıysan sorulardan, çok zaman ve emek verdiğin her şey çöpe gidiyorsa, kaybediyorsan ve de savaşı, hatta kaybettiğine inandıysan da, ne yapacağını bilemiyor, önünü göremiyor, kontrolü kaybettiysen ama gerçekten çok emek verip ve yapacağına inanıyorsan doğru yerdesin. La Casa de YKS videosuna hoş geldin. Bakalım. Dağıldığın anlarda senin beyninin kontrolüne ihtiyacın var. Yoğun kaygı ve endişe durumu dikkatini dağıttıysa, seni sınava getirecek düşünce şu. Bu sınavı senden başka kimse yapmayacak. Yani sen kendini ancak kurtarabilirsin. Ve beyninin kontrolüne ihtiyacın var. Kimse işleri toparlayamayacak. Bir an önce toparlamalısın. Çünkü kaybedecek hayallerin var. Ve saldırman lazım düşmana. Korkusuzca. Arda arda soruların çıkmaması dikkatini dağıttıysa, yapamayacağım inancı oluştuysa içinde, sürekli kafanda bir olmayacak, yapamayacağın, yetişmeyecek düşünceleri varsa ve gerçekten çok stresliysen, elin ayağına dolaştıysa, sınav günü de olabilir bu. Sınava hazırlanırken de olabilir. Sınav anında da olabilir. Yapman gereken zihnini tamamen dağıtmak. Sınav günü için koşmak, savaş müziği dinlemek, egzersizler, nefese odaklanmak. Bunlar bu stresin, bu kötü enerjisinin üzerinden atacak. Ama tam sınav anındaysan tamamen kafanı dağıtman gerekiyor. Durman lazım, sakinleşmen lazım ve sürekli içinden yapacağım, olacak. Bunu geçirmen gerekiyor. Sürekli bunu düşünmen lazım. Olacak, yapacağım. Şu anki hazırlık için de geçerli bu. Şu an hazırlanırken de tüm olumsuz düşünceler geldiğinde hayır yapacağım, olacak. Halkın desteğini alman lazım. Halkın da senin düşüncelerin, nöronların, bunları canlandırman lazım. İnanç oluşturman lazım. Olacak, yapacağım, yapacağım, olacak. Bu seni bu ruh halinden çıkaracak. Çünkü bu duygu durumun, bu ruh halini değiştirebilirsin. Kafanı savaş moduna alman lazım. Sadece yapmaya odaklaman lazım. Sınav günü direkt bunu yaptım yani. Bende de bu durumlar vardı. Bu son bir haftada vardı. Ama bu stresin o yakıcı enerjisini sınav öncesinde mesela koşarak attım. Koridorda, sınavın koridorunda. Çünkü bu enerjiden kurtulman lazım. Bir an önce senin sadece sınavla ilgilenmen lazım. Ki bu bana Boğaziçi genetiği getirdi. Sınav seni çökerse de her yerden dönebilirsin. Toparlayabilirsin bunu. Bunu kafandan çıkarmaman lazım. Her ne olursa olsun yaptığın kârdır. Ve her yerden toparlayabilirsin. Her şey kötüye sarmış olabilir. Hiçbir şey istediğin gibi olmamış olabilir. Önemli olan yapacağına inanıp devam etmek. Hemen net bir plan ve yöntem çiz ve direkt uygula. Zor yapılabilirdir. Yapılabilir olandır zor. Yapabilirsin zoru. İmkansızı da gerçekleştirmen birazcık zaman alır ama imkansız da yapabilirsin. Sadece yapmaya inanman lazım. Saldırın şimşek gibi inecek düşmanın üzerine.
Yani durmadan top atan işte tenis oyuncusu gibi tokatlayacaksın soruları. Bu nasıl olacak? Taktiklerle olacak. Birinci taktik. Truva atı. Deneme yaparken, çözerken yapacağın analiz, soruları önceliklendirmek. Ne seni zorlayacak? Nerede çukur var? Nerede dağlık var? Nerede şey var? Yani nerede seni zorlayacak sorular var? Nerede zayıf sorular var? Nerede hızlanabilirsin? Nerede neye ne kadar vaktin gidecek? Bunu kafanda netleştirmen lazım. Senin güçlü olduğun şeylere göre önceliklendirmen lazım. Ve bu Truva atı aynı zamanda şu da oluyor. Çıkmış sorular oluyor. Önemli sorular. Bu da hazırlanırken önemli yayınlar. Bunlarla ilgili daha detaylı anlattım. Savaş sanatı videom var ve kaynak önerisi videosu var kanalda. Ama tam sınav anında saldırırken işte direkt senin elinde olan iyi bildiğin şeylerle yardırmaya başlıyorsun soruları. TYT'de ya da AYT'de. Önce iyi bildiğin şeylerle. Keklikleri hızlı bir şekilde avlayarak hız kazanıyorsun. Daha sonra uzun olan o uğraştırıcı, işte zor görünen, şekilli şukullu sorularla uğraşıyorsun. En sonunda zayıf bildiğin, emin olamadığın, boş bıraktığın sorularla uğraşıyorsun. Takıldığın sorularla yani. Uzun soruların şekli seni aldatmasın. Çünkü bu soruların tek amacı senin dikkatini dağıtmak ve süreni çalmak. Yani bu sorular sürekli bu kadar uzun olmasının ve şekilli olmasının tek amacı bu. Ama bu senin gözünü korkutmaması gerekiyor. Çünkü zorluğu normal soru kadar ve senin ilgileneceğin kısım şu parçası. Bu kadar uzun olmasının önemi yok. Yani ana fikir, ana önemli olan parçasına odaklanman lazım. Önemli olan sana ne soruyor bu soru. Uzun olması içinde ıvır zıvırın çok olduğunu gösteriyor. Bir anlık dalgınlık hem deneme için olabilir hem hazırlıkta olabilir. Tüm planın deşifre olmasına sebep olabilir. Yani bir anlık dalgınlık da o soru gider, o sorular gider. Dalgınlık anında direkt tüm dikkati dağıtıyorsun ve daha sonra geri toparlıyorsun. Yani bir duruyorsun, sakinleşiyorsun ve sonra geri yumuluyorsun. Geri saldırıyorsun yani. Onun için dikkatine dikkat etmen lazım. Nerede dikkatini dağılıyor? Ne dikkatini dağıtıyor? O dikkatini dağıtan yerlerden en son uğraşabilirsin. Yani uzun şeyi okurken mi dağılıyorsun? 30 soruyu geçtikten sonra mı bir derste dağılıyorsun? O zaman geçtikten sonra farklı bir bölüme geç. Ya da takıldığında mı dikkatin dağılıyor? Nerede dağıldığı çok önemli. Yani dikkatinin farkına var. Ve onu düzelt. Yani bunun olmasını engelle. Ve şuna inan ki hem soruları çözerken hem de şu anki sürecinde 10 günde kalmış olabilir, 20 günde kalmış olabilir. Her hatanın telafisi var. Şu ana bakman lazım. Şu anda yapabildiğine odaklanman lazım. Yapabildiğin kârdır. Ve geçmiş yani olmadı işte bu kadar zamanı boşa harcadım. Pişmanlığı bırakıp Ya da mesela 30 bir saat geçti işte 10 soru 15 soru çözdüm. Bunun pişmanlığını bırakıp ve geleceğin kaygısını bırakıp, yani işte 10 gün kaldı nasıl yetişecek, 100 soru var daha, 50 dakika var, 60 dakika var. Geleceği bırakıp, kontrolü bırakıp yani şu ana kafanı getirmek ve şu an yapabildiğin kadar onu düzenlemek. Yapabildiğin kadar bunu telafi etmek. Çözmek yani sorunlarını direkt çözmek. Çözecek olarak bakmak olaylara. O anda konsantre ol ve yap. Dürtüsellik, işte Tokyo'da gördüğün sürekli asilik, sürekli işte kurallara uymama, işte şey yapma, saldırganlık ve başka şeyler ve stres modu aslında. Bu aslında savaş moduna aldığın zaman stres modunu seni çok fazla ileri götürebilecek bir şey. Kafanı savaş moduna alman lazım. Yani stresin performansını arttıracak bir şey belli ölçüde. Bunun için bunu eğitmen gerekiyor. Stres eğitimi videoları attım zaten. Stres yönetimi videoları. Çünkü burada da mesela Tokyo kurtardı. 4'te de toparlayan Tokyo oldu. Yani bu beyin durumunun sana faydası var. Stresinin yani. Sonra eksiklerini, şimdi genel çalışmak için de, genel çalışma planlaması için de eksiklerini ve güçlü yönlerini, nerede ne yapacağını bileceğin bir plan yapman lazım. Bununla ilgili net plan videomda anlattım bunu. Ve zayıflığını direkt gidermen gerekiyor. Seni neresi zorluyor? Bunları tespit etmen lazım. Zorlayan yerleri de bir an önce güçlendirmen lazım. Düşmanı tanıman lazım. Çıkmış sorulara bakarak. Seni nereden zorlayacağını düşünmen lazım. Strateji oluşturman lazım yani. Kafanda savaşı kazanman gerekiyor. En başta zihnini hazırlaman lazım. Yani yapacağına. Yöntemler geliştirme. Uzun soru gelirse şöyle yapacağım. Bu gelirse böyle olacak. Çıkmazsa soru şöyle yapacağım. Bunu böyle, bu şekilde yapacağım. Sürekli yapabilir şekilde planlar geliştirmek. Zihnini hazırlamak ve de yapacağına. Yani yapabilir olduğunu sürekli tahayyül etmek ve de sana nereden geleceğini düşünmek. Canlandırmak zihninde. Yaptığını düşünerek ama. Her şeyi göz önünde bulundurarak planlama ve de. Ve de şu da var. Küçük bilgiler aslında hayat kurtarabilir. Düşmanın nereden geleceğini bilirsen, zayıflığını giderdiğin zaman sana büyük net getirisi olabilir. Yani küçük yatırımlarla, küçük bilgileri öğrenerek, zorlandığın konularla ilgili, zayıf olduğun konularla ilgili küçük önlemlerle koskocaman orduyu dize getirebilirsin. Ama sana nereden geleceğini bilmen lazım. Bunun için dediğim gibi çıkmış soruları iyi bilmek, zayıflığını iyi bilmek, nereden zorladıklarını iyi bilmek ve o sorulardaki aslında bilgileri iyi bilmek. Yani sorulardan öğrenebilmek aslında. Yani tüm kitabı okumanın bir anlamı yok, konu anlatımı kitabı. Sana nereden soru geliyor? Sana nereden öncelikli sorular? Nereden zorlayacaklar? O bilgileri öğrenmen. Neyi sürekli soruyor onu öğrenmen. Budur düşmana hazırlık. Yani düşmanın geleceği yerler 3 aşağı 5 yukarı çok belli aslında.
Büyütmemen gerekiyor. Küçük önlemlerle bunu giderebilirsin. Kendini kandırmaman lazım. Bilmiyorsan bilmiyorsun. Bilmiyorsan, emin değilsen, eğer bir soruda takılıyorsan, iki şık arasındaysan demek ki tam emin olarak bilmiyorsun. Emin olarak bilmen lazım. Bilmediğin her şeyi öğrenmen lazım. Bilmediğin her şeyi çalışılacak soru seansı dediğimiz şeyde tekrarlaman lazım. 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat, hatta son zamanlarda çok daha fazla bu soruları tekrarlayıp zihnine yerleştirmen lazım. Yani kandırmanın kendinin bir anlamı yok. Ya uğraşmanın da bir anlamı yok. Çözüme bak. Anla ama daha sonra sen yap bunu ve de. Plan mükemmel olsa da sürekli sorun çıkacak. Sürekli pürüz gidermen gerekiyor. Korksan da, stresli olsan da savaşı kazanman direkt buna bağlı. Çok cesurca bu pürüzleri gidermen lazım. Delice ve de. Yani bu, ama savaşı kazanmak dediğim gibi buna bağlı. Bu eksiklerini gidermene bağlı. Korkuyor olsan da bunları gidermen lazım. Çünkü şu an bunu gidermezsen sınavda bu karşına çıkacak ve daha çok seni strese sokacak. Yorucu olabilir, sıkıcı olabilir bu ama hatalarından öğrenmen lazım ve düzeltmen gerekiyor bu bilgileri. Tekrarlayarak. Ve cesurca hızlı bir şekilde pürüzleri gidermek. Acele etmeden ama. Ve sınav anı için de geçerli. Sınavı kazanman lazım senin bir an önce. O zaman direkt yani yapabildiğin kârdır bakış açısıyla. Yani ne kadar yaparsan o kadar net getirisi olacak. Tabii bu demek değildir ki bir soruyu da 2 dakikadan fazla uğraş. Çözebildiğin kadar, avlayabildiğin kadar soru avla. Yani delice olsun, delice olsun. Bir soru mesela 20 saniye, 10 saniyede bulabilirsin. Net bir zihin ve saldırmak. Acılı da olabilir, yorucu da olabilir. Kontrolü kaybetsen de dediğim gibi anlık plan ve stratejiler. Yani şunu şunu yapacağım, bunu bunu yapacağım ve maksimum kar. Maksimum yapabildiğin. Yapabildiğin kardır ve maksimum yapmak aslında. Elindekiyle. Planla, stratejiyle kontrolü bırakmadan. Yani kontrolü değil de yani kazanacağına inanarak tabii ki. Önemli olan başarmak ve de. Ya toparlamak ve de. Her türlü olumsuzlukta toparlamak. Sorun problem çıkaranı, hedefinden seni alıkoyan her şeyi kurtul. Telefon mu? Kurtul. Sınav anında dikkat dağınıklığı mı? Kurtul bundan. Ya bunlar için bunların üzerine düşün. Seni olumsuz düşünceler mi? Bunları çıkar kafandan. Sürekli yapacağına inandır kendini. Sürekli söyleyerek tabii ki. Yetişmeyecek, olmayacak diyeni sustur. Öldürmediğini güçlendirirsin. Onun için bu konular için de geçerli. Öldürmediğin yani bitirmediğin konular sınavda seni zorlayacak. O zaman bitir bir an önce onları. Yapacağına ve kazanacağına güvenmen gerekiyor. Plana sadık kalman lazım. Emek verdiysen en azından yaptığın karşılığını alacaksın. Ve öncelik sınav. Diğer tüm işleri sınavdan sonra da yapabilirsin. Hayallere, geleceğe kapılarak, dikkatini dağılarak, hülyalara kapılarak işte ya bunlar seni motive edebilir, güzel. Ama vaktinin çoğunu buna harcama. Vaktini yapmaya harca. Şu an harca vaktini.
Şu anı çok iyi değerlendirirsen ancak o hedeflerine ulaşacaksın. Ve fedalar olacak. Bazı konuları bitiremeyebileceksin. Bunları net bir şekilde hangi konular en fazla çıkıyor bunları belirleyip ve halledemediğin konuları atlayıp işte emeklerin mesela senin fedakarlığın olacak bu süreçte. Ayırdığın vakit. Bunların ama hepsi daha büyük bir amaç için. Ve fedalarda olacak yani. Bazı sorular ve de. Yani mesela her denemede 100 yapıyorsun. 90-100 arası yapıyorsun. Ya sınavda sen niye 120 hedefi koyuyorsun ki kendine? Bu şu demek. Yani niye tüm soruları yapmaya çalışıyorsun? Önce sen 100 yapıyorsan her denemede 100 soruyu adam akıllı yap. Yani yapabilir olduğun 100 soruyu yap. Ondan sonra seni zorlayacak eksik olduğun 20 soruyu bitir. Ya o 20 sorudan da yaptığın kârdır olarak düşün. Sen hani hiçbir sınavda bu 100 neti göremedin ki 120'yi göremedin ki 110'u 115'i. Bu sınavda göreceğim. Gerçekçi ol yani. Ama bu demek değildir ki 100 bilerek 110 da yaparsın, 115 de yaparsın. Ama öncelikle bir 100'ü net yap. Ya uğraşma bir soruyla 5-10 dakika. Evet, amaç savaşı kazanmak. Boş zaferler değil. Şimdi boş zaferler ne? Doğru sorular yapmak. Şu kadar net yapmak. Şu sınavda 3. 5. olmak. Okul birincisi olmak. İl birincisi olmak. Bunlar boş zafer. 100 net yapmak, 120 net yapmak. İşte çok fazla doğru yapmak her soruda. Bunların hepsi boş zafer. Senin şu an sürekli bilgini arttırman lazım. Sorulardan öğrenmen lazım. Sorulardan öğrenme videomda bunu detaylı irdeledim. Ama bu şu demek oluyor. Yani her hatandan, her bilginden bir şeyler öğrenmek ve sürekli bilgini arttırmak. Sınava geldiğin zaman en iyi sonucunu yapmak. Senin asıl amacın bu. Ve yaptığın kârdır, vurduğun kârdır. Bakın hedefleri 2.4 milyar dolarda, milyar euroydu. 2.1 1 nokta bir şey yaptılar. 1 nokta küsür milyar yaptılar. Hedefine ulaşamadı ama yaptığı da kar zaten yani. Her yaptığı kar. Yani üst düzey bir hedef, yani illaki hedef tutturulmak zorunda değil. Ne kadar yaparsan kârdasın. Öyle düşün. Sıfırdalardı, şu an 1 milyarda oldular. Ve mükemmele gerek yok. Elindeki imkanlarla en iyisini yapacaksın. Plan kader değil. Adamın yaptığı hiç plan neredeyse uyulmadı. Ama önemli olan savaşı kazanmak. Ve elinden gelenin en iyisini yapmak, sürekli düzenlemek ve de. Yani sürekli bilgini arttırmak sınava uyarlarsak da. Dediğim gibi mükemmele gerek yok. Burada da zihnini hazırlarsan, zihnini hazırlamak da sürekli yapacağım yapacağım diyerek içinden ve eylem yaparak en başta. Yani sürekli toparlayıp eksik üzerine gidip ve zihnini hazırlamak, yani yapacağın senaryolarını üretip eylem yaparak olabilecek bir şey. Zihnini hazırlamak sürekli olacak diye kendine telkin ederek olabilecek bir şey. Ve de tabii stres videolarımı da izleyebilirsin. Başka videolarım da var zihni hazırlamakla ilgili. Ama tam olarak zihnine odaklarsan yapacağın eyleme, alacağın sonuca sen de inanamayacaksın. Verdiğin emek ve çabanın karşılığını fazlasıyla alabilirsin. Hatta direkt onun karşılığını alsan da yeter. Önemli olan odaklamak ve sadece yapmak.
Tüm olumsuz şeyleri getiriyorsun. Sınav anında da gelebilir. Sınav anında da durduruyorsun düşüncelerini. Nefesine odaklanıyorsun, sakinleniyorsun, sakinleşiyorsun ve bir daha yoğunluyorsun sorulara. Zihnini hazırlamak dediğim gibi plan net bir şekilde gözden geçirmek, stratejiler oluşturmak ve direkt saldırmaktır. Ve başta da yapacağına inanmaktır. Kendine iyi bak.